俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Oyun beklediğim gibi sabah 8'de açıldı. Ben yazmıştım bir gün önceden, dedim sabah 8'de açılacak. Kimse inanmadı. Kimse inanmayınca ben de inanmadım kendime. Dedim ulan açılmayacak herhalde. Ama tahminimiz doğru çıktı abi. Her zamanki gibi. Bir tane bir şeyde de yanıl bir adam. Şimdi normalde save yapıyorduk. Ancak çok güzel scoutlar geldi. Ne geldi abi? Attacker madalyası, Defender madalyası, Runner madalyası. Üstüne bir de garantili bedava scoutları açacağız. Onun öncesinde bir tane de bilet alalım size. Sizle birlikte. 100 TL yüksek bir meblağ değil. Normalde çok para harcamam ama böyle şeylere de karlı geliyor, alıyorum. Onu da açalım videoda hem. Free'yi açalım. Zaten bundan bir şey çıkmaz. Bundan sonra geldik geri. Bu az önce aldığımız bilet. Güzel bir legendary gelirse buradan bizde olmayan iyi olur. Bizde yok, güzel. Bizde olmayan bir karakter bulduk bile. Sentomaru hem de. Tüm karakterleri açmak adına bizim için iyi. Denemiş olduk. Bir tane 4 yıldız garanti diyor. Bedava verdiler bunu. 50 kola. Direkt küçük rakamlar geldiği için geçtim. Burada Shanks atarsa üzülürüm. Atma Shanks. Başka bir şey atarsan at. Atmadı zaten. Aha, Van der Decken. İyi. İleride kolaya ulaşmamız adına step up'lar da iyi. Şimdi neler açacağımıza karar vermemiz lazım. Bu nedir? Oha. 150'ye 100 frak diyor. Burada 170'e bu daha pahalı lan. Ne anladım ben o işten ya. Az daha açacaktık abi de. Bu her türlü daha karlı, üstüne bu ekstra scout puanı veriyor değil mi? Aynen. Ama açmayacağım. Ben bunu açmıştım oğlum. Fulllemedik mi bunu? Bir öncekini fullledik galiba. Daha ben bunu fulllemiştim. Scout'u mu sıfırlamışlar? Ne yapmışlar? Öyle bir şey olmuş aynen. Harbi lan. Scout'u sıfırlamışlar. Belki bileti almak adına fulleriz son gün ya. Sonra dark şeyler geliyor. Çünkü mantıksız. Bunu her türlü açacağız zaten. Atakırlarla başlayalım abi. Buradan hem kola da alırız güzel. 90, 99 kere 3, 27, 270 elmas gidiyor abi. Save biter.
Siz eğer Scout'ta ilerlemediyseniz öbür Scout'u bekleyebilirsiniz. Sıfırlanıyor ya Scout'lar. Dark Light gelecek. Dark Light diyorum ya, iki tane Dark karakter gelecek. 50 kola, 200 frak, 200 frak. Aa bak aynı adam çıktı gene. Bunları atakırlara koyabiliyorsunuz direkt. Şu an bende madalya sıkıntım yok ama alıyorum. İlla ki lazım oluyor. 150 kola da buradan. Benim için win her türlü. Bende olmayan bir atakır step up'lardan eksikler vardı. Izo filan. Baranos geliyormuş. Güzel. Daha çıkmayan step up'lar vardı. Denk gelmemiş. Frankie direkt bak yüksek olur şimdi. 77. Neredeyse 80 olacak. Bunu bitirdik. Böyle karlı şeylere save bozulur ya. Buna bozmayacaksın. Neye bozacaksın? Defender'lara. Bir madalyayı direkt fulllemiş oluyorsun. Bundan çok verecek galiba. 3 taneden fazla verebilir. Full altın geldi çünkü. 1 2 3 4. Bu da 98'miş. Max oldu. 10 et 94. Bu da altın geldi. Bundan da 4 gelmiş olabilir. 1. Aynen 4 geldi minimum. 2 2 3 4 5. Oh kolalar. Oğlum sanki şey scout açıyoruz. Support scout ya, bu ne? Bunlar çünkü zor birikiyor. Yine aynı karakterler geldi, ilginç. Yalandan Sentomaru maxladık ha. Maxlanmazdı böyle ama. 14 geldi. Yavaştan hızlı geçebiliriz artık herhalde. Bundan da 4 tane aldık. Kolam hiç yoktu. Bakacağım kaç tane olmuş diye de. En sonda.
Güzel ya, bu max olmayanlar da max oldu. Şimdi artık her çıkardığımızda kola alacağız. Oo, madalyaları da alalım abi. Bu da bitti değil mi? Şimdi bir hesap kitap yapalım abi. Hazır şu scout'u sıfırlamış enayiler. Frag'a ihtiyacımız var zaten. 280 var. Bir dalga kaç yapıyordu? 150 mi? Bir kere 100 alıp bir kere 50 mi alacağız? Bakayım kaç puan ediyor. Bunu hesaplayamayacağım, alıyorum ya. Zor geldi. Tam ucunda kalan Legendary'ler vardı. Belki onlar da max olur bu sayede. Güzel olanları açacağım. Kötüleri hızlı geçeceğim. Bunu izleyelim. O çok güzel oldu Zoan. Chopper'ı severim. 80 yapmıştım onu geçen. 85 oldu şimdi. Yo, 80 olmamış mı? Lan 79'da kalmışmış. Tamam. 84 oldu. Şu bileti de fullleyeyim istedim. Sona gelmişiz ya. Bunu açmayacaktım hani dedim zaten yavaş doluyor Scout. Garp'ın gelmesi güzel oldu. 50 kola da yalandan. Çünkü Garp da max oldu abi. Çok güzel oldu bak bu. Belki oynarız oynamayız orası ayrı da. Max olsun. Yalandan Katakuri ama zaten max abi ya. Garp'ı da bir daha verdi. Rayleigh verseydi iyiydi. Bileti fullledik. Şimdi 50 frag daha alacağız mı onu düşünmemiz lazım. Bakalım. Rayleigh ver hadi. 50 kola verdi abi. Tamam artık zaten açsak da bir şeye yaramıyor ama 100 frag daha alalım mı acaba? Bence Abu Scout'a basılır ya. Save yalan oldu o zaman bizim. Bir dal 500'e elmasa gelmiştik ama yine de iyi ilerledik. Buna basılır. Bakalım buradan çıkacak mı Rayleigh? 32 pul altında gelse var ya. Bura... Katakuri atma oğlum bak zaten. Şuraya bak. Legendary'lerden kol alıyoruz ya. Bu nasıl bir bolluk ya. Madalyaları fullledik en azından. Şimdi şunu düşünüyorum. Zaten Challenge Battle falan yenilendi ya. Bunu bir tur daha fullleyeceğim şimdi. Sonuncuyu da oradan fullleriz. Sugar 70 oldu. Olsun.
Göstermeyi unutmuşum. 1800 kolu olmuş. Çok win. 1800. Ben buna 1800 tane daha siyah orb'dan alırım artık. 100-100 alırım. Toplu da almam. Acelem yok zaten. Bayağı iyi oldu lan. Tam kötü değil ya. Bak başta böyle ne dedim. Save'i bozduk bozduk ama. İyi oldu. Bunları da bitiriyorum. Boost birler zaten her zaman toplanıyor. Sonuncuyu alalım mı? Alalım, zaten yetiyor. Roger'ı 80 yaparsak akar. Belki ben bilmiyorum Shanks'a basarım ama basacağım her türlü. Doğru. Items. Nerede? 1700 tane oldu. 1700 daha gelecek. 3400. Ne yapacağız onunla? Hyper Boost. Bakalım. Boost 4 yapmak için kaç gerekiyor bir karakteri? 3400. 3400. Bu da mı peki tesadüf? Bu da mı tesadüf? Değil abi. Hepsinin zamanı gelecek. Hepsinin zamanı gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.